Değerli arkadaşlar, Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Bu sözü niye söyledim? Bir atasözüdür. Bir gün önce bir video yapmıştık. Bugün o videonun perşembe olacağını hiç düşünemedim. Yani kısa sürede olacağını düşünememiştim. Ama bugün gördük ki dün çarşambaydı gerçekten, bugün de perşembe. Yani öyle tevafuk oldu ki çarşamba söyledik, perşembe oldu. Yani perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. Dünkü videomuzda özellikle Ümit Özdağ'ın dikkat etmesi gereken bazı hususlara değinmiştik. Öyle geldi ki sonuç o boyuta geldi ki İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yu çileden çıkarttı. Pekala, Süleyman Soylu'ya Ümit Özdağ hakkında sorulan soruya nasıl cevap verdi? Hiç hiç muhatap olmam dedi. Muhatabım değil dedi. Adam yerine bile koymam. İnsan yerine bile koymam diyor. Hayvandan daha aşağılık dedi. Ve aynı zamanda esfele safilindir dedi. Kendisi adam yerine girmeye çalışıyor. Soros'un çocuğu istihbarat çocuğudur dedi. Hemen arkasından Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ hemen açıklama yaptı. Seni yarın İçişleri Bakanlığı'nın önünde bulacağım oğlum dedi. Kim Soros'un çocuğu, kim operasyon çocuğu diye de cevap verdi. İşin buraya geleceği belliydi Ümit Özdağ. Bu noktaya geleceği belliydi. Süleyman Soylu da eğer bu sözleri söylediyse boşa söylememiştir. Elinde belge vardır. Belgeler vardır. Bakacağız yarın. Kim cibilliyetli, kim cibilliyetsiz. Kim milli, kim milliyetsiz. Kim Soros'un çocuğu, kim onun bunun çocuğu. Kim milli, kim milliyetsiz. Evet, istihbaratın çocuğu. Kim milli istihbaratın? Milli istihbaratın çocuğu. Kim? Onun bunun milliyetsiz istihbaratın çocuğu. Yarın göreceğiz. Ümit Özdağ çok sen de ağır girdin. Süleyman Soylu da tepeden indi. Eğer Süleyman Soylu onu söylediyse İçişleri Bakanı olarak elinde demek ki ciddi belgeler var. Yani bizim görüş konuştuğumuz, bizim anlattığımız videoyla örtüşüyor. Biz bu videoyu çarşambadan anlattık. Perşembenin geleceği gördük yani. Perşembenin geleceği çarşambadan belli olur. Öyle de oldu ki çarşamba günü anlattık. Perşembe günü de belli oldu çarşambanın geleceği.
Evet değerli arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. İçişleri Bakanlığı'nın önüne gidecekmiş. Milli mi, milliyetsiz istihbarat mı? Karşılaşmasını göreceğiz. Kim milli, kim milliyetsiz istihbarat. Evet, dışarıdan kurgulanan kurgulananları anlattık. Dünkü videomuzu izlerseniz bugünkü olayı çok iyi anlarsınız. Bizi de iyi anlarsınız. Ne demek istediğimizi iyi anlarsınız.